SKORG kanalından hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Warframe'in farklı bir yanınızdayım. Bu sefer hani öyle Warframe oynayış videosu değil ama gelecek. Biliyorsunuz ki Quest kodeksimizde bir sürü 3 çeşit görevimiz var. Hikaye modu, normal şeyler vesairesi vesairesi. Ben görev moduna başlayacağım ki bunların sadece benim kadar bunu tekrar oynayamıyorum. Uyanıştan başlayacağım. Bunlar kategori kategori olacak. İşte uyanış birinci bölüm, ne bileyim diye işte ikinci, üçüncü vesaire vesaire gideceğim. Oynayabildiğim bölümleri sadece, oynayamadıklarım için yapabileceğim bir şeyim yok neyse ki.
For generations,
Nesillerdir uyuyordum. Uyuyordum. Uyuyordum ne lan?
no purpose,
Oha. Amaçsızca.
no call.
Seni uyandıracak. Hiçbir çağrı olmadan. Warframe'in bir nevi başlangıcı işte. Hani ilk ben burasını izledim mi izlemedim mi hatırlamıyorum ama galiba geçmiştim. Yok be pardon, izlemiştim, hatırladım. Şimdi bir hanım ablamız var. Suda boğuluyor galiba. Çık lan yukarı. Of. Ağzı sıçmış da vallahi piyasa. Ha. Yaşıyorum. Biz buradayız. Biz ölmedik. Diyor yani bir nevi.
Grineer.
Grineer'lar.
Seeds from the ruins of the old war, swallowing colonies whole.
Grineer. Eski savaştan geri kalanların tohumları. Kaç ablacığım kaç, bunlar seni yer çiğ çiğ kaç. Kolonileri yakıp yıkanlar.
But there's still hope.
Ama hala umut var. Of. Yürüme ablacığım koş. Arkadan geliyorlar. Yiyecekler şimdi seni çiğ çiğ. Şimdi beni bir oyunun anlatışı, Warframe'lerden bahsedeceğim bir yandan. Hani işte özelliklerini falan göstereceğim.
The Tenno.
Aga be, Tenno.
Monuments of an ancient warrior caste
Eski savaşçı bir kavim abideleri. EXCALİBUR benim seçtiğim karakter. Ah, heybetine kurban atlarmış videosu mevcut.
scattered across frail worlds.
Kırılgan dünyalara dağılmış. Aha, EXCALİBUR. Tipini yedim yavşak. Yanındaki sevdiği hayvan çok tatlı. Aslında benim et olur ama olsun. Gene de çok tatlı. Başlıyor muyuz? Hadi aslanım başlayalım. Onları çiğ çiğ yemek istiyorum. Bak şimdi şu çok komik. Hop. Adamın arkasındaki arkadaşını kesiyorlar, bunun umurunda değil. <laughs> Abi psikopatlığa bakar mısın ya? Bak bak, birine ürün koyuyor, diğerini kesiyor, kimse tınlamıyor. Ha? Bitti. Yok anasının gözü. Ordu. <laughs> Kaç. Bıçağı da al da saklanırsın en azından EXCALİBUR.
Geber. Belki bu uyanışı 3 bölüm yapabilirim. Çünkü 3 Warframe'de oynamak istiyorum. Hani 3'ün özelliklerini falan merak ediyorum yani, yalan yok. Of. Piyasaya sıçtı. Bu şey bana Matrix'i andırdı. Sanki Matrix yapıyor adam ya. Geliyor Aduket. <laughs> Ulti çaktı. Tamam, kimse yok. Bölge tertemiz. Aslan bir şey bıçak. Hediyem olsun diyor. Aga be, EXCALİBUR. İlk merak ettiğim kılıç ustası. Bu neydi? Bunları hatırlamıyorum. Volt vardı. Bir de galiba farklı bir şey vardı. Bu temel psikopat zaten. Hani başlangıçtan anlarsın zaten psikopatlığını. Şuraya bak arkadaş. Başta başımızda uçakta gidiyor karakter ya. Volt muydu bu neydi? Evet, bu Volt. Mermileri topluyordu Volt, hatırladım. Ayrıca sinematik geçsin, bunlar hakkında bir şey de söyleyeceğim sizlere. Mermileri topladı. Alın size. Kahrol düşman. Al sana bombayı. Bu arada ışıklandırmayı hala daha eğer çekemedim. Işık azıcık az gelebilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Bu da Volt diye hatırlıyorum. Dur lan. Volt değildi pardon. Yok. Bir dakika oğlum, Volt buydu lan. Oğlum bir dakika, Warframe'leri karıştırdım. Neyse, en sonunda anlarız. Bunları sen klan dosyalarından tekrardan elde edebiliyorsunuz. Seçemedim diye üzülmenize gerek yok. Aha. Hain köpekler, hatırlıyorum bunları ki ileride göreceksiniz. Hikaye modlarında. Grineer'lara yardım edenler. <laughs> Gitti bacak. Aşağı bacak partimiz var. Queens. Abi şahsen bak şu kadar söyleyeyim. Ben burada bir tanesini göreceğim öldürdü. Ben kaçardım şahsen. Durmazdım bundan yanında hiç. Volt. Ah. Gitti hepsinin beli. Sen nereye kaçıyorsun? Sen gel bakayım bura. Gel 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 gel. Aha, EXCALİBUR yedi hepsini. Çuu. Bam. Tek taş üç kuş. Adamım EXCALİBUR. Yapıyor şu ata sporunu ama. Ulan EXCALİBUR yapıyorsun şu ata sporunu oğlum.
Together, they fought back,
Birlikte onlara karşı savaştılar. Ve piyasanın da ağzına sıçmışlar vallahi maşallah.
bringing an end to an empire.
<laughs> Böylece bir imparatorluğa son verdiler. Eyvahlarım olsun. Üçü sadece. Aynı bizim Türklerin Çin Seddi'ne daldığı, Çin sarayına daldığı gibi.
Then they left,
Sonra gittiler. Ne? Bu kadar basit mi yani? Ele koy gitti. Yoksun bir daha.
forgotten,
Unutuldular. Asla. Ha, Grineer şerefsizleri geldi. Kızı buldular. Ablacım taklaya geleceksin, çabuk birine seçim yap. Acilen hem de.
like a dream.
Bir rüya gibi.
3'ün biri. Büyük ihtimalle bunu 3 bölüm yapacağım gibime geliyor. Uyanış 1, uyanış 2, uyanış 3. Yani işte EXCALİBUR oynanış, ne bileyim Volt oynanış, diğerinden oynanış gibisinden ayarlarım ben bunlara. Sıçtılar altlarına bir şey oluyor diye. Abi ne oluyor? Ne bileyim ben ama. Abi kazan yıldırım düştü.
Wake up, Tenno.
Uyan Tenno. Abi kazan yıldırım düştü bunlara. Aha vallahi biri uyandı.
Wake up.
Uyan. Wake up. Bana ne, ben uyuyacağım. Quest sinematik böyleydi. Şimdi Quest'i tekrardan size oynayalım. Ki daha sonraki videolarda Quest sinematiklerini izletmeyeceğim. Bu bölümün kartını koyarım. Buradan hikaye modundan başlarsınız. Ayrıca olarak aklımda Warframe hakkında farklı farklı seriler var. Warframe, hikaye modu, yani hikayeler, gezegen fethi ve Warframe oynanış videoları falan yapacağım. Şimdi ben normalde bir silah alacaktım. Onu da alamadım. Kaldı o ne yazık ki. Onu videonun sonunda almayı planlıyorum. Abi Quest tekrar ettik, biz video edemedik ama.
For generations you've slept.
Dur bakalım, aynı sinematikse değiştiririm.
No purpose.
Hiç izlemeye gereğimiz yok çünkü. Unuttum ben onun başında, neyse. Farklı sinematik.
No call to wake you.
Hayır, aynıymış. Sinematiği izlediğiniz için tekrardan geçiş yapmak istiyorum. Şimdi başlıyoruz. EXCALİBUR. Bu karakterimiz ilk başlayanlar için gerçekten ideal bir karakter. Yani bir nevi yakın dövüş sevenler için iyi. Hareketli ve saldırıların mükemmel uyumu EXCALİBUR. Yeni başlayan oyuncular için ideal bir Warframe'dir diyor. Ben bununla oynadım ama ki tekrardan oynayabilirim. Mech. Oluyor biraz sırada. Çevredeki manyetik enerjiyi kontrol eden Mech, düşman manipülasyonundan bir uzmandır diyor. Bunu da oynayacağım. Volt, kalan hocamızda araştırıldı bu da ayrıca. Volt elektrik elementlerinden yaratabilir ve kullanabilir. Bu yetenek silah kullanımı alternatif olarak yüksek hasarlı bir Warframe sunar diyor. Ben Excalibur'dan başlayacağım. Sonra Mech, sonra Volt. Böyle gideceğim. O yüzden Excalibur'dan başlayalım. Ben oynadım. Tekrar oynayacağım. Sizlere oyunlarda ne almanız gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor onları da göstereceğim ayrıca. Burnum ağlamış gibi tipi ya, Allah'ım yarabbim. Selamünaleyküm hacılar. Ah. Yeah. Açın lan yolu. Şu şerefsize çok sinir oluyorum ben. Görüyorum ki Lotus seni uyandırmaya çalışmış. Ne yazık ki geç kalmış. Artık sen benim ölürümsün Tenno. Bir şey taktı. Hayır. Bunu yanımızda götürüyoruz.
What has he done to you?
Sana ne yaptı öyle?
I can't lose another Tenno.
Bir Tenno'yu daha kaybedemem.
I'm surging your Warframe's power.
Warframe'in güç sistemlerini onarıyorum. Oha. Splash Dash kullanmak için bir tuşuna bas.
Quick, use your power. Defend yourself.
Bu normal enerji yiyor da malum kullanımımız şey nasıl söylesem kullandıracağı için bizlere, yani enerji sıkıntısı yaşayacağımızı bildikleri için. Çünkü şimdi bir alışık olan var, bir alışık olmayan var. Hani bu malum durum. Awakening 1. bölüm. Warframe gücü.
An extraction ship is coming in
Bu arada CTRL W ve Space'e basılı tutaraktan bu üçlü combo yaparsanız daha hızlı gidersiniz.
Arm yourself.
Koşmak için diyor. Benim koşmaya pek bir gereğim yok da. Şimdi buraya getirecek sizleri yakın dövüş silahı seçeceksiniz ve bunları X'te zaten gösteriyor. Scan'ı kullan diyor. Ben Scan'ı kullandığım için boy alacağım. Bu zaten benim hesabımı etkileyecek bir şey yok. Zıplayıp E'ye bastığınızda ulti atıyorsunuz. Ama bu da iyi değilmiş de neyse, ne yapalım artık, seçtik seçeceğimizi. Keşke Scan alaydık. Scan'a daha iyiydi aslında. Awakening ikinci bölüm. Yakın dövüş. Double Jump'ta dediği şu. Böyle. Yani bizim buradaki yaptığımız bir ulti diyebiliriz. Bunlardan XP'de şudur budur düşebilirsiniz. Bunu da bir sessiz öldürelim. Bu yerdeki lootları sizin almanıza gerek yok. Onlar size otomatik geliyor. Onu da söylemek istiyorum. Allah'ım ya, yağmur yağıyor diye ne kadar kastı bilgisayarım.
There's a cache of weapons ahead. Grab what you can.
Tamam, bu da kaynadı arada. Şimdi burada ne seçebilirim? Lato var. Bir de örümcek bıçaklar var. Ben Lato'yu seçeceğim ya. Lato daha iyi. Ya da bunu alacağım. Bu sefer de bunu bir deneyelim bakalım. Güzelmiş lan. Sardı. Bu sefer tersine gitmeye çalışacağım. Çünkü daha kullanmadığım bir sürü silah var.
Extraction point is up ahead. Hurry, before Vor finds out you've escaped.
<laughs> Rastgele attım tuttu bak. Revle revle revle. Burada iki çeşite çıkabilirsiniz. Birincisi.
Snow flows like fire over the battle terrain. Do you
Bunu bu arada kendim yaptım. Ben hiç hani şey yapmadan, incelemeden yaptım. Gayet de basitti şahsen, ne yalan söyleyeyim. Aha, bu komut bizlere verdi sonunda. Daha gezegen fethi muhabbetlerimiz olacak. Temel engel aşma hareketleri bitti. 4. bölümmüş.
Salvage team, why have you not reported in?
O bu itle savaşırken bu silah yetmeyecek işte, ayrı bir olay. Geliyoruz, hazır mıyız?
You made it. There's the extraction ship.
Başardın. İşte çıkış gemin. Okey. Çıkartma gemim gitti. Bittin oğlum sen, iyi kaç.
Oh, my queen!
Tutmuyor lan hiçbiri. Bu bir de ışınlanıyor.
My decrepit heart is pounding. This one is stronger than the rest. Lock the area down. This tender.
Neredesin neredesin? Çık hadi karşıma. Çık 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 çık. Body kasıyor.
Quick, get to the console and release the lockdown. Do that, and I will guide you to your old ship. It's your only chance.
Şimdiki şifre daha kolay gelecektir de. Aha, şifre bile vermedi. Ben yine şifre verecek diye bekledim ha.
The queens want to destroy you, but I need to.
Kraliçem seni yok etmek istiyor fakat daha fazlasını bilmem lazım. Psikopat arkadaş bu da ya. Ki şimdikinde böyle çok kolay gelecek. Tek falan atıyorsunuz, hoşunuza gidecek ama. Şimdi ben bunun Prime'ını aldım. Bundan gideceğim. Paris'ten. Ya hiç kullanmadım çünkü bilmiyorum nasıl bir şey olduğundan. İyiymiş lan. Uf.
Uy. Hiç tutmaz dedim de tuttu var ya. Şimdi bunların mermilerini nereden alacağız diye sorarsanız şu kutular sayesinde. Tabi bu tamamıyla sizlere ait bir durum. Hani isterseniz açarsınız, isterseniz sadece görevinize fokuslu çalışırsınız ama sessizlik yapayım diyorsanız yay idealdir. Şuna bak. <laughs> Gitti. Yok. Allah'ına kavuştu. Benim farem nasıl? Oy. İkisi birden kaynadı arada. Bu da gitti. Abi yay kullanması eğlenceliymiş lan. Ben yay kasayım kendime. Anam vallahi aşağı düştük. Ben kendime bir yay kasayım mı araya? Da bunu pek kullanmam işte. Hani böyle nadiren sessizlik isteyen görevlerde falan kullanırım ancak. Bu şifreler acayip derecede basit. Space tuşuna basarak da yapabilirsiniz.
Stop touching me, you... What? Are my senses deceiving me? Operator, is that you?
Tabii ki de aslında ne sandın?
Enemy reinforcements are here. Ship Cephalon, we require immediate extraction.
Oğlum bir de mi tutmaz lan?
The operator is in danger? I will need a few moments to cycle the engines.
Tenno, are you afraid? You cannot hide from me, Sword Eyes. I've marked you. You will return to me.
Bak bir de kalkan nasıl geliyor. Sen büyüdüğünde kalkan mı aldın kendine? Abisinin gülü. Yat aşağı. Dürüst olacağım, yayda hiç iyi değilim.
Çok iyiymiş. O kadar da zor değil aslında ya. Kullanılır ama biraz daha eğitime ihtiyacım var. Lan ne ara bindin, ne ara aldın oğlum, bizim adamı gidiyorum be hayvan oğlu hayvan. Umarım bu sadece bu kadarcıktır. Çünkü diğer türlü bu üstümüzdekileri çıkarttırırlardı bizlerin de işte bakacağız. Şimdi pazartesi, salı falan en geç herhalde bir onun var. 5 farklı video çekmem gerekiyor ve bunları bir de ek olarak devam ettirip yayınlamam gerekiyor. Bu arada Kodex'teki bazı questleri kavşakları tamamladığınız takdirde açabiliyorsunuz. O yüzden elinizden geldiği kadar oyuna başlayınca kavşaklar açın. Yan görevler falan uğraşmayın. Hadi ben boş durumdayım, uğraşıyorum.
That wreckage will not recover itself.
Bitti mi lan?
Coordinates.
Bitmiş olamaz. Bu kadar kısa olamaz bu video herhalde ya. Ya da olabilir, bilmiyorum, bakacağız şimdi. Evet. Uyanış bitti. Bakalım bir hikayemize. Evet, uyanışı tamamladık. Buraya oynayamıyoruz. Ne yazık ki. Ama diğer türlü bunların hepsini oynayabilirim rahat rahat. Ne oldu? O zaman yeni bölümde görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın.